Arkadaşlar, ben Yiğit Alp'le başlar. Ben artık kanalı açıp açmamayacağıma söz veremem. Şimdi bugün Among Us oynayacağız. Bakalım. Biliyorum zaten oyunu yarısını. 5, 15, 6, 12, 5, 15 oynayalım. <laughs> Geldik. Büyük ekrandan ne güzel güzel olmuş. Ben hemen şöyle kırmızı iyiyiz. Bence şöyle bir şey olsun. Bak şu çok değişik. Bence bu olur. <laughs> Evet. <laughs> Hemen yazalım. Yazamıyoruz. Neden yazamıyoruz? Bir dakika. Ama yazamıyoruz. Bir dakika. Oğlum yazmadan ben ölürüm ki. Bir dakika. Ya yine aynı şeyden oldu. Ne yapalım? Yazamıyoruz. Gerçekten yazamıyoruz şu an ben. Neyse hayırlısıyla. Olur belki. Barberlone diyebiliriz. Ya oğlum video çekiyoruz. Şöyle bir kıyafet giyme. <laughs> Neyse bakma bakma bakma. Bakma git git. Ben de ya çok böyle değişik bir şey olsun istiyorum ben. Tamam belki böyle olup çok değişik şeyler de yapabiliriz, bilmiyorum. Mesela Viking de olur. Ha yok. Gıt gıt gıdak olalım. O zaman rengimi de değiştireceğim. Evet, lime. Bence güzel. <laughs> Evet. Kaydediyor mu şu an çok merak ediyorum. Sesi de en maksimum seste. Benim sesim gelmiyor o zaman. Maksimum seste. Hadi. Hızlı hızlı hızlı. Ya imposter oldum. İmposter oldum. <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Ben şöyle şu taraflardan belki gidebilirim ya. Hadi be, birisi arkama takılsın.
Şöyle kaçtım. Şu an ne yapacağım hiç bilmiyorum. Vent'teyiz şu an. Oo! Bir şey değil mi? Çok kötü oldu şu an. Adam fark etti ki bizi. Kesin fark etti. <laughs> Gördü çünkü beni. <laughs> No roles. Roles? Roles kim be? Görmedim ben. Bu arada değişik özellikler yapabiliyorum. Mesela hoca ben buyum. Görüyor musunuz? Diğer katiller de kırmızı gözüküyor. Mesela bunun gibi. Anlaşıldı mı? Sil. Ya silemiyorum. Bir dakika. Oğlum sil. Hayır. Hayır. Ya ne oluyor? Sil. Başıma dert açmayacaksınız. Yoksa böyle olur. Gerçekten temizleme şeyi vardı. Şu an hiç bakmayacağım. Ay dur, şuna verelim bari. Oy da veremiyorum. Oy da veremiyorum ki. Ha, verebiliyorum. Okay. Şu an imposter <laughs> oldum var, çok seviniyorum. No one was ejected. T. Engine room diyelim bari, ne yapalım. Şurada tam görev yapıyormuş gibi yapacağız. Evet. Hı. Sanki bak şöyle bir görev yapıyormuş gibi yapacağız. Anlaşıldı mı? 9, 8, 5, 4, 3, hadi. 2, 1.
Kaç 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 gir. Şu an gerçekten saklanacağız. Arkadaşlar birisi ölmüş arkadaşlar. Birisi ölmüş. <laughs> Yedirdik. <laughs> Arkadaşlar birisi ölmüş. Birisi ölmüş. Anlaşılıyor mu? Şu an herkes nerede diyorlar. Kim diyorlar. Herkes. Oysa ki herkesi öldüren. Herkes iki kişi öldürdü. 2, 4, 6 kişi gitmiş şu an. Barbelon biraz şüphelenmiş gibi olabilir arkadaşlar. Oyunda bazen Türkler çıkabiliyor ve ben yine yazamıyorum. Yani ben yazamadığım için no diyemem. Hayır diyemem. Ben imposter diyemem. Yazamıyorum çünkü. Böyle hep böyle buglar oluyor ya. Böyle hep buglar oluyor. Ben Barbelone'den şüpheleniyorum abiciğim. Gelecek Barbelone'la bana <laughs> verecek bu sefer. <laughs> Barbelone. Öyle bir şey. E hadi be kardeşim. Biz seni mi bekleyeceğiz ya? Hızlandırma falan yok mu? Peki abi bunlar ne işe yarıyor? Mesela diyelim ben şöyle küçük ok yaptım ya. Anlaşıldı hocam. Aa, kendimi oklayabilirim. <laughs> Kimse bir şey yazmamış. Herkes sakin sakin bekliyor ya da bug oluştu. Ha buradaymış. He. Sam Blades diye bir... He, Sam Blades. Adamda zaten böyle bir katil yüzü yok mu? İşte yan ekran. Kim kime oy veriyor oğlum? <laughs> Sam Blade was not an imposter. Sam Blade imposter değildi dedi. Brick. Selamünaleyküm. Ben böyle bir görev yapıyormuş gibi. Bence adam salak gibi şey. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? <laughs> Kurbanımız. Git, git. Oğlum burası neresi be? Harita yok mu? Şu an adam iki kişiyi öldürdüm. Şu an adam benden var ya. Kimdi o? Görmedim de ben. Yoksa onu da öldürecektim sürem olmasa. Adam geldi. Bakındı gitti. Onu da öldürdüm. Sarılıydı herhalde Dost Kent. O da yazamıyorum ki ben ya. Yazsam çok büyük şeyler çıkacak. Herkes oy veriyor. Ben de Barbaleon'a. 2 kişi 4'e oy vermişti. Bu oyunda bir de rakamlarla birisine oy verdiği anlaşılıyor da hoca. Mesela 4 hangisi oluyor? Hangisi şey edilebiliyor? Onu ben bir açıklamam lazım. Hayır! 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 Hayır Testo Taylan, hayır! Hayır!
Öldük ya. Ha, o. Anam gitti. Ana. Wow. Gitti. Anam gitti. Ya bana dersen <laughs> sen de gidersin. Kitchen. Herkes teke tek gitti ya. Ben burada ne görüyorum kardeş? Kaleşnikov var burada. Hadi hızlı. Seninle uğraşamam. Bir de harita şey diye adam nereden geleceğini bilmiyorsun. Ben burada hiç oynamadım. Çok büyük harita. Bence gidelim ona da. Beyler bu da ölmüş. Ha, evet, evet. Evet. Bence arkadaşlar aramızdan birisi hiç kimseye güvenmeyin. Abi şimdi kim kaldı ki? Ben bunu mesela adam birisi gitse. Evet, ben kazandım. Evet, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Oh yeah, oh yeah, ben kazandım, ben kazandım çocuğum, ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Play again diyelim. Bence bir tane daha oynayalım, bırakalım. Çok uzun sürüyor. Bence bu olabilir. Hadi de kılık değiştirelim. Şöyle güzel bir şey. Evet. Bu tarafa doğru işaret ediyorum, ben gidemiyorum ki. Şu an herkes burada. R. <laughs> Ya yok, ben red olmak istemiyorum. Yo, red olmamıştım. Doğru. Şu kartonu ben de alacağım. Bir dahaki sefere ben de alacağım. O kartonu çok sevdim. Ben de alacağım. Hoca sen ne diyorsun? <laughs> Meretap. Oo, şu an bir kişi gelse 15 oluyoruz. Birisi de geldi, hadi başla artık. 3, 2, 1, başla. Hadi ben masum çıkayım bari. Masum olmak daha güzel bence. Impostor olmaktan. Ben niye <laughs> impostor olup duruyorum? You're not Phantom. Yeter artık ya. Mayalın. Ben adama doğru gideceğim. Şöyle ilk başta masum gibi öldürelim. Hatta hiç kimseyi öldüremem. Sen bir git bakayım. Bent. Bent'ten çıkıyor. Arkadaşlar raport etti. Arkadaşlar birisi ölmüş. Kim olabilir? Şu an hiç kimse bir şey öldürmemiş. Sadece ben öldürmüşüm. I am tracker. Ya kesin. Assembly bed. Wait, ne diyorsun ya? Kolarçı. Kime oy verelim? <laughs> Hiç kimse değil bence. <laughs> Bazen kendine oy verenleri gördüm oyunda. Da şu rakam olayını çözemedim ya. Mesela Geofilas What 8. Realming. 8 Realming işte. Adam kime oy veriyor? Bak şöyle sayın 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi var ama orada 6 diyor. Ya da böyle gidelim 1, 2, 3. Sadece şöyle gidersen 1, 2, 3. Ya da şöyle de olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha dur göstereyim. Okla göstereceğim size. Bak bir şöyle gitti ya. Gelecek bu sefer şöyle. Şöyle şu 6 olabilir. Diye biliyorum ben. Tamam. Yine mi sileceğim? Yine mi? Yine mi?
Ölenlerin üzerine çarpı atılıyor bu arada. Sırf adamlar. Okey. Bu arada arkadaşımla gelen videolar sevilebiliyorsanız mesela Brawl Stars atabilirim ama tabletimde yeterli de param alamayacakmış. Diğer Brawl Stars'ımız. Ya ben değilim. Şehit olduk. Radyo bir imposterdı. Maynel. Sen gördün deme beni. Sen gördün değil mi beni? He, anlaşıldı. Şu arkadaş oluyor. Arkadaşını takip et diyor. Ya bir kere arkadaşımdayken biz bunu oynadık, tamam mı? Tam böyle ama 6-4 kişi. Arkadaşım misafiri. Asen ablam. Yağmur abla. Yani arkadaşımın ablası. Ne misafir çocuğu varmış. Onunla oynadık yani. Bu kim be? Ben bunu hiç <laughs> görmedim. Emelen geceye batabilir miyim mesela? Boks eldiven. Yani yok, kahveymiş. Arkadaşlar beni hep yapamazsınız ya. Beni yapamazsınız. Ben ne yapacağım şimdi? Benim görevim bitti ya. Masum olmak daha iyi işte. Öyle boş boş gezmekten değil, görevleri yaparsın. Bir masum olamadım. Hayır. Adamlara bazen hep masum geliyor. Hiç imposter çıkmıyor. Benim şansıma hep imposter çekiyor. Ben imposter olmak istemiyorum. Neyse şunu da bitirelim. Valla bitireceğim artık ya. Mesela bu ne? He, vay. He? E? Bu arada akşam 8'de video atacağım. Yine böyle mi olsun? Ya neyse yine imposter atayım ya. Among Us. Oh. Ah. Belki işte arkadaşımla olabilir. Hatta bir konuşayım, eğer arkadaşımla olabilir herhalde. Deyim şöyle şöyle ben video çekiyorum.
Ama yavaştan videoyu bitirelim mi artık? Arkadaşlar görüşürüz. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.